Herkese merhaba, ben Şenol. Seven Days to Die'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hemen hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş, ben bir önceki bölümün de öncesinde bazı upgrade'ler yapmıştım. Onları göstereceğim ama ilk başta şunun bir craft'ına hemen başlamam lazım. üç dakika kırk saniye bunun craft'ı. Ee, bin küsür tane de oh, burası dünyalar dünyalar işte, neyse şunlarla olduğu kadar kumla yüz tane kumum var. Taş var, taştan sıkıntı yok da kum biraz sıkıntı. Neyse, yeterli olur şimdilik diyelim. Bazı yerlere upgrade edeceğim. Dışarıdan dikenleri falan zaten bayağı olmuştu. Şuraya demir barlar koydum. Şu yan tarafı, onu yukarıdan göstereyim daha iyi ya. Buraya kapak falan hatırlamıyorum neyi gösterdim işte. Şu anki pozisyonumuz bu abi. Yarım yamalak aralarda falan yapıyorum. Şöyle birer bar koydum. Aşağıya sıkabilmek için şunun şu tarafını kırdım falan. üç sıra hmm, hepsinde değil de işte. Şuralarda iki sıra var. Şuralarda üç sıra dışa doğru. En yakında da iki sıra üste doğru diken var. Bir yerden çimento yapıyorum. Bir yerden mikseri craft ediyorum. Mikseri koyacağım. Onunla bir miktar daha şey yapacağım. Ee, upgrade için ki şöyle göstereyim. Şimdi bunların devamını upgrade etmek için sağ altta görüyorsunuz. Kovada şey gerekiyor. Bir önceki bölüm söylemiştim. Herhalde şu sırayı yapabildiğim kadar upgrade etmeye çalışacağım. Ama onun yanında orası da yapılırken aşağıya bir miktarını göstermiştim. Çok bir şey kazmadım da daha çok Z planı niteliğinde şuradan ilerliyorum abi. Ne olur ne olmaz mekanı boşaltmak gerekebilir. Şimdi içeri girdiklerinde ben yukarıda olursam evi darma duman ederler. Ondan ziyade stamina falan fena değil. Özel yemek falan da var. Onları da yiyip hani gecenin son kalan dakikalarında dışarıda deli dana gibi koşup sıkmam gerekebilir. Ki çok ilginç şeyler var bu arada. Tam olarak nerede olduğunu hatırlamıyorum. Şimdi kurcalamayayım da. Silahla bir şeylere vurduğunuz zaman staminanızı dolduran şey var ya. Beceri, yetenek. Neyse işte oradan verdiğimiz zavazingolardan. Öyle bir şeylere de verebilirim aslında. Ya şimdilik vermiyorum da. Götüm sıkışırsa ben onu bulurum. Ona veririm. Muhtemelen oradan özel yemeklerden falan da buff'ı alırız dedim. Buradan dışarı çıkarız. Dışarıda işte zombileri kendi üstümüze çekmeye teşebbüs ederiz. Eve çünkü girerlerse darma duman ederler. Bir şekilde girerlerse. Çünkü kapı kısmı biraz riskli. Ayrıca burası ileri doğru benim eve giriş çıkışımı da sağlayabilir. O, o yönden de iyi olabilir yani.
Çünkü en zayıf kısım kapı. Yani kapının kendisi fena değil ama kapının önünde hiç diken yok. Allah'tan zombiler öyle pek anlaşamıyorlar. Manyak gibi koştukları için içeri sürekli birbirlerini dikenlere itiyorlar. Yoksa bir tanesi kapının önünde var ya, yatıyor kalsa, yatılı kalsa diyeceğim. Hoş, yukarıdan temizlerim büyük ihtimalle de. Yukarıda ne olacağını da bilmiyorum. Neyse, uzun lafın kısası abi. yirmi birinci gündeyiz. Katlana katlana gittiğini düşünürsek bugün biraz zorlanmamız lazım. Emin de değilim tabii, çok da abartıyor da olabilirim. Galiba dışarı çıkıp temizlik yapmam gerekecek. Ulan tam dedim ki zamanında yetişir. Bir de hilti muhabbeti var. Abi hilti olsa var ya şu anda. Dünyalar gelmişti, dünyalar. Harbi diyorum, dünyalar gelmişti. dört kare falan ya vardır ya yoktur muhtemelen. on üç kare mi on dört kare mi neymiştim yanlış hatırlamıyorsam. Fazla fazla yaptım frame'i. Bak göte ya. Diyorum ki direkt gelsem buradan kucağıma otursa, shotgun'la vursam ağzına da işte bir tane mi acaba? Oğlum o bir tane değil ha. O bir tane değil o. Galiba, emin değilim ama. Aha, tahta bitti. Hadi buyur buradan. <laughs> Aa, saat sekiz olmak üzere. Hemen bir bakıyorum. Hemen bakıyorum. Shotgun var var. Biraz fazla var orada. Aha, öldü lan. Neden öldün lan? Bak bir tane, ne dedim ben? Öldüler burada. Nereden çıkacağım acaba ben ya? Az mı gittim lan acaba? Var ya, buradan bir yerden çıkacağım ha. Çıkmasam mı şimdiden ben ya? Harbi diyorum, sıkıntı olabilir o. Başımız, başımız belaya girmesin. Ee, hızlıca şu ağaçlardan bir tanesini katledeyim de ben. Ağaç lazım bana. Vakit neredeyse geldi. Vallahi kıllandım ben şu an ha. Biraz daha uzağa gitmem gerekecekti galiba. E, sorun değil, o tahtaları parçalama parçalarım. Da işte. Daha ileri şu an kazamam. Şu an bana lazım o. Kaç kere gittim ki ben? Bakıyoruz. La oğlum aşağı doğru hı-, hızlı inmek için stamina mı lazım ya? <laughs> Allah canını almıyor. Koş hadi. Yok be. Yolun arkasına doğru çıkarım muhtemelen. Herhalde. Sandımca. Emin değilim. Asfaltın altı. Tam asfaltın altı. Kazmıyorum abi. Son saniye gerekirse yalnız frame yetmeyebilir. Şöyle yapayım. Malzemelerim üstümde kalsın. Tamamız ya.
Yani asfaltı delip çıkarım gerekirse. Şimdi çünkü kapak mapak yapacağım. Oradan görebilirler. Çok da uzak değil çünkü. Baktığın zaman bayağı içten ben delmişim. Ben şurayı da hesap ettim de ne bileyim yeterince gittim sandım. Belli ki gitmemişim. Ee, şeyi falan da daha koymadım bu arada. Ee, şöyle yapalım. Seni şöyle bir yere koyasım var. Tamam, burası yeterli. Taşım var, kumum var, çimentom var ama bunların tabii craft süresi var. Onun için o iş şu anlık yalan olacak. Şu abi. Kaç saniyede bir yapıyorsun? Bir tanesi yetiyor mu bu arada? Ona bir bakayım da. Merak ettim. Tabii ki de yetmiyor. Ben de öyle tahmin etmiştim. Kaç tane gerekiyorsun? O işi geçeceğim. Şu an hiç müsait değilim o iş için. Oh. Oh, polis, polis. Hop. Köpekler var. Havadan bir şey geliyor mu? Havadan bir şey gelmiyor. Kapıya geliyorlar abi. Tamam, dikenler dikenler şimdilik oturtur. Ben mümkün mertebe şeylere yürüyeceğim. Polis polis varsa polis. Bir tane mi geldi polis? Hayır, bir tane değil. Ah! Tabii bunları da bekliyorduk zaten. Sen yaklaşma oğlum. Sen yaklaşma. Öldün mü? Tamam, şimdi öldü garanti. Oğlum daha bismillah dur lan. Molotofum vardı benim. Molotofum vardı. Bir dakika bir dakika. Var mıydı? Hatırlamıyorum. Bir molotof hatırlıyor gibiyim ama. Bir tane molotof da olsa ne olur olmasa ne olur. Şunları öldürelim. Oğlum ne yaptınız siz? Ne ara ya? Ne diyorsun ya? Ya yine mi ya? Bir yerden tükürdü gördüm. Nereden tükürdü? Ha polis, ha polis. Ölmüyorlar bazen baba. O zaman shotgun çekme zamanım geldi. Bam bam bam. Kalabalığa doğru sık baba. Polis gelirse ağzıma vurur görürüm ya. Şöyle hedef alarak mı sıkayım ya? Hemen hemen aynı şey bu mesafeden ya. Yüksekte değilim ya. Gelsin experience'ler. Level lazım zaten. Farklı yönlerde durmak iyi oluyor. Oranın mesela dikenlerini öttürdüler.
Experience alıyorum değil mi? Aynen, sekiz bin oldu. Tanesi bin falan veriyor. Sağ aşağıdan görebilirsiniz öldürüp öldürmediğimi. Ben şu an oraya bakmıyorum da. Ölüyor olmaları lazım. Yani dikenli de ölenler var. Ayrı konu. Bir de benim öldürdüklerim var. Benim öldürdüklerim aşağıda biner biner veriyor. Çıkamazsın kardeşim. Boşuna zıplama oralara. Bir şarjöre kaç tane? Bu sefer az geldi mesela. Güzel güzel. Dönün dönün. Bütün dikenleri dönün sivri zekalar. Bunun mermisi bitsin, şeye başlayacağım. A K'ye geçeceğim. Sabaha kadar artık bunlar durmaz. Geberin adi pislikler. Allah'ım ya Rabbim. Pazar günü saldıran zombi mi olur ya? Yani pazartesi başladığımı düşünüyorum da onun için her pazar saldırıyorlar diye hesap ediyorum niyeyse. Bu da nereden aklına gelmiş acaba ya? Düşünsene yani. Oyun yapıyorsun. Hadi haftada bir saldırsın. Aynı oranda vuruyor ya. Gayet gayet aynı oranda vuruyor abi. Hiç gerek yok şeye. Zaten health'leri de az. Shotgun mesafeden öttürüyor. What? Bitti mi lan? Tabii ki de hayır. Uçtu köpek. Ben de diyorum yani yirmi birinci günde de öyle bitmez yani o. Hiç neredesin, neredesin, neredesin? Polis bir yerden tükürdü. Oo, daha gelen var. Bayağı gelen var. Polis nerede? Çok karanlık ya. Ben benim burayı aydınlatmam lazım. Çok da mermim de yok. Aha. Nereden tükürdü lan o? Oğlum buradan bir yerden geliyor gözüküyor. Ya dur. Ama ben göremiyorum. Nasıl ya? Kuş mu tükürüyor? Onu yeni gördüm.
Başka yok herhalde. O tamamen yeniydi benim için de. Geberin lan. Shotgun iyiydi ya. Sanki daha seri oluyor. Aha bak yeni iş adamları. Bas git lan. Ama shotgun'da mermisi bitmek üzere. Toplu da öldürüyor galiba shotgun. Bu kadar. Nerede kaldı? Daha da geliyor. Ablacım. Şurada köpekler gördüm ben. Gel gel hadi gel. Dışarı çıkacağım şimdi. Dikene oturdu. Bana ölmedi ibne dikene oturdu. Şaka gibi. Ee, saat bir kırk beş. Dikenlerimizin çoğu gitti. Yalnız üçüncü sıranın da neredeyse bir boka yaramadığını düşünmeye başlıyorum ha. Yani ikinci sıraya ikinci kata atmazsam eğer. Üçüncü sıra bir boka yaramıyor. Oğlum çifter çifter tükürüyordu kuş. O neymiş ya? Öyle bir şey. Şimdi modlu oynuyorum yayında. Bir de modları sildim. Mod yok. Çok iyi modlar da var aslında. Mesela şey modu var. O benim bayağı hoşuma gitti. Onu koysam koymasam mı diye de dedim seriye standart başladık, değiştirmeyeyim. Çöplerden böyle kağıt parçası lootluyorsun abi. O kağıt parçalarından belli bir miktar toplayınca istediğin resibi kendine özel masası var. O masayı yapıyorsun. İstediğin resibi craft edebiliyorsun. Resip craft ediyorsun ya. Hani ben şu resibi bulamadım, ah ulan keşke bunu bulsaydım falan diye bir şey yok. O kağıttan varsa masada yapıyorsun abi. Bu kadar basit. Şundan bir tane upgrade edebilir miyim? İçimde kaldı ama. Gideceğim kum farmlayacağım ayrı da. Aa, iyi yapmamışım lan. Bunun bir de kuruma süresi var. on tane götürüyor anasını satayım. Doğru, bunun kuruma süresi var. Ben tamamen unuttum onu. Hani hemen olmuyor bu. Sabaha bulur. Ya bilmem kaç saate falan kuruyor. Hiç gerek yok bunlara şu anda. Ee, bir saniye ya. İçimizde kalmasın o zaman şu şeyi de yapalım da. Bu nereye çıkıyor? Lan lootlar kaybolacak ya. İlk başta lootları bir alayım. Hızlıca. Hoş bayağı da duruyor lootlar bildiğim kadarıyla bizim hani ölü çantalarımız kadar da. Ne olur ne olmaz. Allah bereket versin, bir şeyler buluruz. Çok incelemeden yapıştırıyorum. Ney? Uuu, Allah zombilere kolaylık versin. Görmedim lan o dikeni.
Dolar. Çok mantıklı abi. Zombilerden dolar çıkması gayet mantıklı. Çip de olabilir. Sonradan belki zombi olmuştur. Hani hepsinden üç beş bir şeyler çıkması gayet mantıklı. Burada bayağı ganimet var lan. O, o sarıları iki yıl parçalayacağız abi. Aha, ne bu? Madenciler kahveyle iyi çalışır. Kahve etkisi altındayken tüm cevherlerden yüzde on daha fazla toparlayın. İyi, o da iyiymiş. Kahveyi çakıp maden toparlayacaksın. Yeşil kürek. Çelik kürek. Bak bu güzel. Ee, onun dışında bu kadarız. Dışarıda loot olmaması lazım. Ben şunu bir kazıyım da abi. Yalnız iyi kurtardı yani. Duvarlara erişemediler. Açıkçası ben bütün dikenler biter diyordum. Polisleri iyi yakaladık. Çünkü polisin bir tanesi gelse muhtemelen bir tarafı full delebiliyor. Merhaba. Mer- merhaba. Lan dur eşşoğlu eşek. Allah Allah. Dünden beri hırlıyordu zaten. Bunun diğer tarafına çıkar dedim. <laughs> Çok güzel çıkmadı bu ya. Ee, ee, bunu da buraya koyacağız. Ah, tahtam bitmişti zaten. Çok yakın bu ya. Hiç olmadı bu. Ya oldu aslında. Olmadı da değil ama bayağı diplerinden çıkarım. Onun üstünde ben bir düşüneyim. Delik buraya kadar çıktı abi. Bu arada ben biraz mola da verdim. Ee, çöle doğru gideceğim ya şu an. Biraz kum farmlayayım. Buranın upgrade'i için şu kapıyı tamamen de iptal edebilirim ya. Buraya ekstra bir vault kapısı. Buradan inip çıkarım diye düşünüyorum. En mantıklısı. Şu an bunları tamir etmeyle uğraşamayacağım. Modlu serverda mesela şey modu var. Motora iki kişi binebiliyorsun. Böyle iç içe biniyorsun ama iki kişi binebiliyorsun. Felaket az yakıt gidiyor. Şuna baksana, su gibi yakıt yetiştiremiyorum namussuza. Su gibi götürüyor ya. Patır kütür çekiyor abi. Yani on saniyede bir yüzde bir mi ne gidiyor? Yani bir yerden bir yere gidene kadar bayağı sömürüyor. Şu anda şu yakıtım da yok inşallah. Ya gidiş dönüşe yeter tahmin ediyorum. Yakın çünkü yedi yüz metre sıkıntı değil de. Çok götürüyor baba. Yani bir de onun için ayrıyetten şey yapmam gerekiyor. Craft'ına girebilirim. Allah. Ya in abi in, zaten sömürdün. Vallahi sömürdün. Çoluğumu çocuğumu yedin. Ee, benzin.
Petrol kayasıyla yapılıyor. Ama şeyini bulmak gerekiyor galiba, değil mi? Bir dakika ya. Ha yo, direkt yapabiliyorum. Petrol kayasıyla. Öyle değildi. Resipi vardı eskiden. Neyse canım. Bakalım. Bu arkadaş ne verecek? Benzin verirmiş şimdi. Mümkün. Oha! Bizim ilk gittiğimiz kasaba lan. Ta selamünaleyküm. İkinci bölüm mü? Üçüncü bölüm mü? Neyse işte. Gittiğimiz yer. Ya bu oyundaki sinema şeyler, staminalar harbi öldürecek beni bir gün ya. Ne vereceğim babacım? Neredeyse bok gibi. Yani pantolon kısmından şüpheliyim. Çünkü benimki hurda bacaklık. Maksimum sağlamlığı biraz düşüyor ama onun dışında şunu bir tamir etsene. Bunda ne var? Ee, bir tane çanta var. Tamam abi. Hayır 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 hayır. Hayır. Allah koru ya Rabbi. Mod ekle mod. Canım güzel kardeşim. Harfleri kullanacaksın. En temiz. Tamam, askeri kıyafetimizi giyelim. Çok seksi oldu. Bunu satarım. Güzel para ediyor bunu. Bir dakika, kaç para etti yazıyor zaten. üç yüz. Çok para etti ya, öyle böyle değil. Neyse şunu da dalalım bari. Karşıdaki bina hangi bina emin değilim. Mil ile gireyim. Yani toplanma noktası. Alanı temizleyeceğiz. Mil ile temizleriz. Elektrik, balyoz falan filan. Ya abi bak yüz kırk iki de staminam var. Şu binaların sonundan buraya kadar koştum, neredeyse stamina bitti ya. Vallahi çok kötüsünüz abi. Cidden çok kötüsünüz ya. Böyle bir stamina modeli yok. Selamünaleyküm. Vallahi mili dedik. Hadi bakalım hayırlısı. İner misin sana zahmet? Ha bu yeni takım elbiselerden işte. Ne yapıyorsun lan? Hayırdır? Ablacım ayıp oluyor. Elektrikli öldü. Zzz yapana kadar sen kalkarsın gibime geliyor ya. Artık kalkamam. Herhalde. Modda şey de var mesela. Bayılıyor ya böyle on saniye falan kalkmıyor. on saniye sonra kalkıyor şeklinde. Değişik değişik şeyler eklemişler. Yani mod ne diye aha. Merak edersen öyle şeyler var. Merhaba. Buraları ben zaten hazırlamıştım galiba. Nereden hazırlamıştım? Burası zaten arka taraftı galiba. Bura ora mıydı? Karıştırıyorum girişleri nereden. Buraların büyük lootları var çünkü ben onları şettirdim.
Binayı turladım. Stamina bitti. Hayır, koşma da koşma değil yani. Hani tempolu. Öyle aman aman bir koşma değil. Nereden çıkıyordum lan çatısına? Bu merdiven falan fake'ti galiba. Yanlış. Burada da bir merdiven var. Bir tanesini alt katta zaten. Şunda mıydı? Ha, bitti stamina. Mücadele başarısı ikinci. Aha! Dikkat etmedim. Temizlemek gerekiyordu. Ne bileyim ben kasayı aldım bitti dedim ya. Of. Lanet olsun. Tamam sil işte abi. Çarpı olarak kalacak mı orada? İkinci kademe getirme. Kademe kademe gidiyor ya, görevleri yaptıkça da ölüm ama ya. Bir saat sürüyor. Merhaba. Ulan içeri girdim. Ne kadar çok. Koşma canım güzel kardeşim. Gece değil şu anda. Neye koşuyorsun? Neye koşuyorsun? Allah resetlenmiş. Ya ver bakalım, sıradan ver. Ne yapalım ver. Sonra temizleriz. Uuu, yeşil balyoz. Hoş bende de vardı. Tamam bu bir. O zaman hepsi resetlenmiş büyük ihtimalle. Şeye girişi bulamadım daha. Diğer az önce baktığım yere girişi bulamadım. Başka da bir şey yok. Buranın arkadan da girişi bunun kolay zaten. Sıradaki. Oha polis var lan burada. Ne diyorsun ya? Neden? Çıkabildim mi lan oradan? Harbi diyorum, böyle binanın içinde polisin ne işi var ya? Şuraya mı gidecektik? Buranın da girişini hatırlamıyorum ya. Çatısına çıkışını yapmıştım zaten. Kolsuz kolsuz geleceğim mi lan? Vallahi gelecek. Kafasız da dene bakalım. Kalkma ablacığım, kalkma. Buradan galiba giriş. Bu da kesin alt katta ya. yüzde doksan. Hatta girişte miydi? Aha, merhaba gençler. Şöyle ışığımızı açalım. Fazla mermi yok. Kusura bakmayın, biraz tasarruflu olacağım. Bol kepçeden sıkma diye bir şey yok. Etrafı sağ sol lootlamıyorum. Ya al işte abi, yaptım buradan girişi. Burası ya. Uf, hatırlamıyorum ki. Ne var? Kız bu. Ne var? Hı. Ne var? Ne var?
Bak bana, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ne var? Doldum bile. Maşallah. Boş boş. Hocam kapalıyız. Ben şunların alayını parçalıyorum. Hmm. Öbürüne geçiyorum. Aha, hatırladım, hatırladım. Hatırladım. İki, iki tane olmaz ama ya. Bir tanesi vursun en azından. Vurma, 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 vurma. Adamsın. Öldüm bu sefer, öldüm artık. Ölmedim. O niye bana geliyor? Bu ne? Çabuk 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 çabuk. Vurmasan bana vurmuyordu o ya. Ayı olayı. Evet, ölünce bütün itemlar çantamda kalıyormuş benim. Benim öyle miydi o ya? Vallahi ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Pardon. Ne bileyim, ben orada kalır diye düşünüyordum. Baya işime geldi yani ölmek. Eve geldim. Hoş. Bir de buff. Ne yapıyorsun? Ee, bu sıradan bir ölüme yaklaşım... Yaklaşayım deme. Bu sırada ölüme yaklaşayım deme sakın diyorum. Ne lan bu? Ufak bir pürüz tecrübe bakımından biraz içeri soktu. Ha ha ha, level kemiriyor. Yalnız on dört level var ekstra. Ki levelim de kırk iki oldu. Maşallah. Oğlum yemeğim suyumu bile fulledi mi senin Allah canını almaya? Deme ya. O pek hoş olmadı. Ya nereye atayım bunları o zaman? Al abi ekstra kavanoz şeyleri buraya atayım. Zaten sular var burada. Buralar doldu ya. Bana büyük bir bez lazım. Vallahi ben buralardan gideceğim. Gideceğim ben buradan. Nereye gideceğim bilmiyorum. Çünkü buraya bayağı bir... Ya öyle aman aman pirinç erittim. altı bin. E bunları ben biraz daha kil eritmem lazım tabii şunları şettirmek için ama şettirebilirim ya. Oho, bununla bin tane bin kile tamam ya. Bunu direkt kovana çeviririm. Ee, onun dışında demirleri ben direkt şeye çeviririm. Demir zavazingo neyse. Öyle şettirir. Zaten akşam oldu şimdi bir daha gitmeyeyim gece gece. Ya gidebilirim, sıkıntı değil ama gitmeye de gerek yok. Şimdiden ben şunu da parçalamaya başlayayım. yirmi beş dakika bu sürüyordu zaten. Yapmamıştım, kenara koymuştum. Oh, yirmi birinci günü de atlattık bir nevi kazasız belasız. Bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.